Beni çok üzen bir konudur. Yani bu Rahip Brunson krizi zamanında bir yediye çıktı dolar. Ya dedik bu bu kadar olmaz falan, beş on yediye mi ne indi? Beni bu piyasada, YouTube'da meşhur yapan şey odur. Çünkü bu bir yükseldi, geri geldi ve ben ondan sonra dedim ki bu Ichimoku aşağı doğru geçildi, bu dolar düşecek. Ve ben o dolar düşecek dediğim zaman çok tepkiler aldım. Çok yandaşlıkla vesaireyle suçlandım. Tabii finansı, ekonomiyi bilmeyen insanlar, olaya siyasi yönden bakanlar böyle değerlendirmelerde bulunabilirler. Düşecek dedikten sonra düştü de beş on yediye falan da düştü. Bunu da niçin anlatıyorum? Çünkü ben o zamanlar o beşlere düşecek dediğim zamanlarda bir takım adamlar çıktılar, on olacak dediler. Ama on olacak derken onu o iki bin on sekizde on olacak dediler. Bakın bugün on sekiz olmuş, o zaman on olacak diyenler var ama geçin tiyatroyu. iki bin on sekizde on olacak dedi. Hatta bir tanesi kendini kahin gibi görüyor şeyleriyle. on olacak ama yedi buçuğa sabitleyecekler. Öyle bir yedi buçuğa falan sabitlenme olmadı. Bunları iki bin on sekiz için söylediler. iki bin on dokuz oldu. Gene on olacak hikayeler anlatıldı. Biz dedik ya yapmayın etmeyin. altı bile yok iki bin on dokuzda. altı, altı iki bin yirmide ondan sonra geldi. Ne oldu? Bu Covid sırasında kredi musluklarını açtılar. Dükkanları falan kapatmışsın, insanları evine kapatmışsın. Faiz indirimi yapıyorsun, kredi musluğu açıyorsun. üç aylık falan bir şeyler yapmak için iyi. Bakın üç aylık iyi. Ama bunu sürdüreyim dersen o zaman ne oldu? İlk olarak müteahhitler zam yaptılar iki bin yirmide ilk faiz indiriminde. Doları tutabilmek için de çok ciddi bir rezerv kaybı yaşandı. Aptalca bir iş yapıldı. Saçmalıkla sekiz buçuğa kadar gitti. Ve ondan sonra Naci Ağbal geldi. Berat Albayrak, Türkiye Cumhuriyeti'nin Hazine Maliye Bakanısın, Instagram'dan istifa ediyorsun. Yani korkunç bir şey. Naci Ağbal geldi. Çok saygın. Bundan sonra dolar gene düşecek dedim. yedi yirmi altı hedefi verdim. Gene düştü dolar. yedi yirmi altı hedefimden de daha aşağılara altı doksan beşe kadar, doksan dörde kadar falan da düştü. Bakın altı doksan dörde kadar düştü. Dünyada sıkıntılar falan vardı. yedi yetmişe kadar falan çıktı. Ama Naci Ağbal, e, gene faiz artışı yaparak çok öngörülü bir şekilde, basiretli bir şekilde faiz artışı yaparak yedi yirmiye kadar da düşürmüştü. Ama ondan sonraki süreç o kadar aptalca devam ettik. O iki bin on sekizde on olacak diyen adamların rüyalarının ötesine geçti. Yani bütün o on olacak, on bir olacak, on iki olacak, on beş olacak diyenlerin hepsini dahi haklı çıkarttı. Yani süreç. Hepsini haklı çıkarttı. Hepsini haklı çıkarttıysan o zaman da bu notu dibine kadar hak ediyorsun. Çünkü bu düşürdüğün lig bu. Venezuela, Arjantin, Zimbabwe, Surinam. Buraya düşürdünüz Türkiye'yi.